Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle beraber çok güzel bir videonun karşısındayım. Gel. Yanımda misafirim var arkadaşlar. Ömer. Arkadaşlar bir yıl tam bir yıl önce arkadaşlar e, onunla beraber Brawl Stars videosu çekmiştik. Sınıf arkadaşım hatta e, sınıf arkadaşımla at, e, video ay Brawl Stars e, işte adlı videoda onunla beraber Brawl Stars oynamıştık arkadaşlar Ömer'le.
Yüzüm bu.
E,
Tamam. Şimdi
Şimdi arkadaşlar biz böyle bir yeri biliyoruz arkadaşlar. Burası çok de değişik bir yer ve burası evet.
e, ve biz ilk gittiğimizde eldiven bile bulduk.
Evet arkadaşlar hatta eldiven şu yani burası bayağı arkadaşlar yıkılan bir yer.
Mesela şu an burada yedi ama kabuğu var.
Sucuk var arkadaşlar gördüğünüz gibi.
Sucuk değil o.
Sucuk değil mi oğlum?
İçinde kum var.
Burada gördüğünüz gibi arkadaşlar şurayı bir şey yapıyorlar arkadaşlar.
Şişe var.
Biz de böyle bir video çekelim dedik arkadaşlar. Ee, şey yapacağız. Burada böyle dolaşacağız. Bir şeyler falan arayacağız. Hatta arkadaşlar ben kocaman bir tane tebeşir bulmuştum burada. Hatta Ömer de biliyor. Değil mi Ömer?
Bayağı bir büyük. Şu kadar falan.
Evet. Evet arkadaşlar şunun şunun kadar bir şeydi arkadaşlar ama yuvarlak gibi böyle kare küp gibi. Bayağı güzeldi arkadaşlar. Şimdi burada bir sürü şeyler var arkadaşlar.
Eldiven.
Hatta eldiven işte burada arkadaşlar. Eldiven var böyle. Bir sürü değişik şey. Aa bak burada kapak var arkadaşlar.
Mermer var.
Kapak şeyi.
Mermer var.
Evet. Sonra bir sürü mer mermer.
Mermer zaten olabilir.
Evet olabilir. Normal bir şey mermer.
Şimdi şu evin içine gireceğiz.
Şimdi böyle bir şeyler.
Şuradaki.
Evet arkadaşlar biz buradan bayağı bir tırsıyoruz. Burası arkadaşlar. Burada bir tane ev vardı böyle arkadaşlar. Bu, burada işte tam burada. Böyle, burası tamamen bizim şu an yürüdüğümüz yer. Yer normalde bir tane evdi. Ve burayı yıktılar arkadaşlar.
Bu ne?
Ve yıkınca da sadece şurası kaldı arkadaşlar.
Bu ne?
Buradan da bayağı biz korkuyoruz, tırsıyoruz.
Bu ne?
Bu, bu ne?
Oha, güzel aslında.
Değişik bir şey bulduk arkadaşlar. Gerek yok. Çöp.
Aa.
Ama arkadaşlar sadece bir şey bulduğumuzda size göstereceğiz.
Kedi var. Bak kediye bak.
Aa arkadaşlar kedi. <laughs> Kanka şuraya girelim.
Ayakkabı var şurada. Bak şurada ayakkabı var.
Nerede?
Şurada bir yerde var.
Orası. Oo, gel çok güzel bir şey buldum.
Oha, kozalağa bak.
Cam. Evet arkadaşlar şöyle cam var. Şöyle kozalak var. Dur bekle dur.
Bayağı büyük.
Ha, şöyle ha göster.
Bak elim bu kadar. Kozalak şu kadar zaten. Bayağı.
Evet arkadaşlar kozalak da var.
Bunu okulda oynarız ya.
O oğlum çok büyük. O, okul okulda oynayamayız.
Hadi oynarız ama güzel oyunlar.
Sonra arkadaşlar burada bir tane şöyle kapak var. Bu iyi çok kötü gözüküyor arkadaşlar. Şöyle atarsam.
Ayakkabı var.
Nerede ayakkabı?
Videonun,
Şöyle arkadaşlar. Sonra başka.
videonun sonlarında şey şey şu eve gireceğiz.
Evet. Şuraya gireceğiz arkadaşlar. Ev değil oğlum. Normal.
Ya ev yıkılmış bir ev.
Betondan gel. Arkadaşlar burada oha örtü bile var. Arkadaşlar örtü. Burada ayakkabı var.
Abi var, abi var, abi var.
Ee, bir sürü şeyler var arkadaşlar, bakın. Burada şöyle değişik şeyler, yani bir sürü bir şeyler var arkadaşlar.
Dur bir de.
Hep buraya bir şeyler atmışlar böyle.
İçeriye bak.
Ve sorarsanız burası ne zaman yıkıldı diye de bir iki üç ay falan oldu yani. O oyuncak araba bile var. Bakın arkadaşlar.
Oh, kırılmış.
Kırılmış araba var yani.
Şu uca gidelim.
Şurası var arkadaşlar, bakın. Yok kanka oraya gitmiyorum. Burada gördüğünüz gibi bir sürü taşlar var.
Zaten, zaten şu an taşın üstüne basıyor.
Toplamışlar falan. Kedi gidiyor. Görüşürüz kedi. Burada bir söz var arkadaşlar. Acı sorulur mu yanına? Bence çok güzel bir söz.
Gel.
Değil mi?
Gel. Gel. Ne bakalım.
Evet arkadaşlar, yani ev olduğunu şöyle söyleyeyim çünkü hemen yanında ev var yani. Burası evdi. Yıktılar arkadaşlar. Burayı böyle çöplük oldu burası.
Hatta belki bazı kişiler bu videoyu izlediyse kendi evi bile olabilir.
Her şeyi buraya atıyorlar. Yani evet, o bile olabilir. Öyle bile öyle bir şey bile olabilir arkadaşlar. Şimdi Ömer gel. E, şuraya gideceğiz.
Tamam. Bu kadar mı video?
Arkadaşlar bakın bir ne? O bu televizyon arkadaşlar, bu televizyon mu?
Televizyon var. Televizyon mu var? Yok, mermer mermer.
Değişik bir şey.
Yukarısına bak, mermer.
Bakın arkadaşlar şöyle. Şurası mesela yer.
Gel girelim.
Onun içine yani arkadaşlar birisi böyle girmiş. Ay, çorap. Oha çorap çorap. Arkadaşlar çorap bile var.
Ayakkabı var şurada bak.
Ayakkabıyı gösterdim. Ayakkabıyı gösterdik.
Burada, bu yok da az önce burada.
Arkadaşlar yani burada bak bunun sünger var.
Yani, sünger o yatağın altındaki süngerler.
Evet. Arkadaşlar bu bayağı tehlikeli ama bak şöyle bir basarsak yani esale, ayağımız esale olur.
Tamam, birazdan buraya gireceğiz. Oha, içeride kilit mi var? Yok.
Ne ki? Arkadaşlar içerisi de bak şöyle.
Oha, bu ne? Kapı şeyi var. Açıcı. Kapıyı açan şey var ya.
Aa kilit. Dur oğlum gösteremedim, ver bir.
Evet, kilit var. Kilit kilit.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kilit. Çakmak oğlum, ne kilidi?
Yok oğlum, kilit. Bak şurası hatta. Ha, çakmakmış harbi.
Çakmak arkadaşlar. Sonra böyle paketler falan var.
Kablo var.
Kablo.
Şarj kablosu. Çok güzel lan.
Oo arkadaşlar şarj kablosu bile bulduk.
Ama bayağı bir paslanmış.
Burada arkadaşlar abi şey yapıyor orada. Bir şeyler <laughs> ayarlıyor orada, bir betonu bir şey bir şey yapıyor. Aa ceviz.
Ceviz mi var?
Ceviz.
Nerede?
Bre.
Oo. <laughs> Küçük küçük.
Ceviz.
Ben şunu kenara koyalım.
Tabii burası bayağı pis. O peynir lan, peynir bile var. Oha.
Oğlum mutfağa döndü bura.
Peynir. Harbiden lan.
Oğlum o tereyağı değil mi?
Ceviz, peynir, ne bileyim ben bir şey salladım ben.
Burası ceviz.
Ekmek. Ekmek de bulduk.
Ceviz. Ekmek zaten şurada bayağı bir.
Kötü olmuş ekmek. Ay, evet bakın arkadaşlar gelin. Ekmek, bir sürü ekmek olan yeri gösterelim.
Ayakkabılar Nike mi?
Bakın. Nike mı? O arkadaşlar Nike ayakkabı bulduk. Markasını göstermeyelim kanka ama ya. Ama bir şey olmaz.
Oğlum söyledik zaten.
Bakın.
Arkadaşlar. Ulan ne varlar ne, ne neler var?
<laughs>
Durumu çok kötü olmayanlar bence buraya gelsin. Burada her şeyi alsınlar. Burada örtü var, ayakkabı var, ceviz var, ceviz yerler. <laughs>
Adresi verirsek banlanırız.
Adresi verelim arkadaşlar, siz gelin buraya. <laughs>
Banlanırız. Biter kanalım. doksan altı abonesin.
doksan altı aboneyim arkadaşlar. Abone olmanızı da istiyorum.
Aa doksan yedi, ben abone oldum daha yeni. Abone olmamışım ben.
Ha doksan yedi abone olmuşum arkadaşlar. üç abone lazım arkadaşlar yüz aboneye. Arkadaşlar bir de şuralarda Allah bismillah. Çok kayıyor şurası. Dikkatli gel Ömer.
Yanlış olmamış. Hatta.
Şurası arkadaşlar bakın tebeşirler var burada.
Tamam.
Ama çok yok yani.
Salam var.
Arada salam mı?
Sa salam paketi var şurada.
Nerede?
Şu ileride.
Tamam bir şey olmaz. Ay, ne yapayım? Salam paketi gibi bir şey de göstermiştik bir, bir birkaç dakika önce.
Şu, şu, şurada bir şey var. Bu ne?
O ne?
İçi dolu bir şey var.
Bir dakika dur bekle, geliyorum oraya. Bismillah. Arkadaşlar Ömer şöyle bir şey buldu. Kapak gibi ver.
Belki burası sallanıyor bak. Ya sallanıyor.
Sallanıyor arkadaşlar. Değişik bir şey buldu. Boş verelim.
Bu güzel aslında.
Bırak. Aha şöyle bir şey bulduk.
Oha! İçi dolu çim var.
Kapak.
Çim mi oğlum bu ne?
Oğlum çim değil bu. Tatlı gibi bir şeydi sanki değil mi? Öyle. Bu ne lan harbiden?
Ya neyse.
Tatlı mı bu? Arkadaşlar bu ne söyle?
Ha kanka şurası hareket ediyormuş.
Oğlum
Şu içi var ya.
tatlı.
Şu içi hareket ediyor.
Bak tatlı bak bak şu gerçek tatlı bu arada. Şu arkadaşlar.
Şu içi hareket ediyor. Bak şu ortası.
Tamam tamam.
Neyse bunu atalım.
Tamam boş ver onu. At gitsin. Uy demire bak.
Bunu atmam hayat.
Arkadaşlar demir paslanmış.
Aa, harbi. Üstüne çıktım.
Üstüne. Aa. <laughs> Düşersin kanka bak burası bayağı taş. Arkadaşlar burada düşersek çok fena. Çünkü düşersek evet başımız da.
Evet kanar bayağı bir.
Aa mutfak bezi.
Evet.
Burası gerçekten iyice bir mutfağa döndü.
Harbi. Şu ne?
Arkadaşlar video bu kadar yani çünkü hiçbir şey yok.
Bu ne?
Değişik şeyler bulamıyoruz.
Bir de şu eve gideceğiz en sonunda.
Kanka girmeye gerek yok ki. Hiçbir şey yok ki içinde yani. Tamam arkadaşlar siz çok istiyorsanız sizin için gireriz.
Bir, bu ayıklayamıyorum.
Evet.
Çakmak var. Çakmak var. Kırık.
Tamam. Evet onu gösterdim zaten.
Hayır o başka bir şeydi.
Yok yok şimdi onu şimdi gösterdim kamerayla. Gördünüz değil mi arkadaşlar?
Tamam.
Gördünüz siz. Ee, şurada mavi cam var arkadaşlar.
Şu, şurada bir şey var. Bak.
Çok güzel.
Bu ne?
Bak ne?
Bak Arap. Şurada bir şey var.
Bu ne? Aha, aa, bu ne lan? Şunun içinde bu ne lan böyle? Çöpleri de oğlum hep çöpleri de buraya atıyorlar.
Oklava oğlum bu bildiğin. Bu oklava bildiğin.
Aa, çivi.
Ağır böyle.
Bu sen hep güzel şeyler buluyorsun lan. Ben hiçbir şeyler bulamıyorum.
Güzel yani.
Sen farklı yerlere bakıyorsun.
Ben bulurum.
Sen nerelere bakıyorsun? Burada da bir tane daha kedi var. Farklı kedi. Burada hep kediler var.
Biraz şey buraya yalandan top falan koyuyorlar.
Yalandan mı?
Ha, sonra top bulduk falan diyorlar.
Nasıl yani?
Ha.
Ha. Oğlum bu ne? Kozat, soyulmuş kozalak buldum.
Arkadaşlar burası bayağı bir tuğla. Gördüğünüz gibi burası böyle yıkılmış. Ağaç da yıkılmış şöyle.
Buraya gireceğiz şimdi birazdan.
Şimdi evet birazdan gireceğiz. Bunu göstermiş miydik? Bu giysi bir giysi var.
Evet gösterdi gösterdi. Etek oğlum o bir de.
Etek işte. Ama ısırgan mı? Bilmiyorum arkadaşlar, ısırgan mı?
Dokunayım mı? Değil değil.
Değilmiş arkadaşlar. Arkadaşlar şu eve girdikten sonra burada hemen öyle şey yapmayın. E, video hemen bitmeyecek. Ömer'le beraber top da oynayacağız. O yüzden hemen bitmeyecek yani video. Değil mi Ömer?
Bu ne? Bu ne?
Bu ne? Mandal.
Değişik bir şey var. Neyse.
Mandal oğlum, bu nasıl değişik bir şey. Mandal görmedin mi hiç? Mandal o.
Yok görmedim. Oğlum bu ne?
<laughs> Oo, çok güzel bir kapak.
Demir bir şey.
Kapak. Demir değil oğlum. Demir olsaydı demir olsaydı birazcık ağır olurdu.
Parfüm, parfüm, parfüm.
Parfüm kabı.
Parfüm kapağı.
Ve arkadaşlar bu kadar şey var yani.
Bir de şu eve girelim.
Oraya girmeyeceğiz. Hayır. Oraya girmeyeceğiz.
Girelim, girelim.
Girmeyeceğiz.
Ben gireyim önden. Hatta kamerayla tutayım ben içeriye.
Arkadaşlar orada kadın vardı. O yüzden girmeyeceğiz dedim.
Sen girme istiyorsan.
Ömer'e de şimdi top oynarken söyleyeceğim. Ömer niye girmeyeceğiz dedim, söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü kadın bakıyordu balkondan, o yüzden girmeyeceğiz dedim. Gireceğiz. Arkadaşlar merak etmeyin, gireceğiz. Sonra burada aa bak sünger var.
Bir şey diyemez ki. Bir şey diyemez ki ama.
Saklandım. <laughs> Sünger. Bak bunlar da ısırgan değil değil mi? Bak dokunacağım.
Yok değil değil. Aynı çıkıyor.
Ama çiçek.
Ya da burada nasıl olsun ki?
Çiçek. Bitki. Evet.
Orman da olması lazım.
Evet arkadaşlar şimdi bir aa, aa ben de bir şey buldum.
Aa, raflı. Aa, Toy Box şeyi var ya.
Bu, bu ne?
Toy Box'ta şey o evet tekerleği.
Oo evet tekerlek. Tekerlek bulduk.
Toy Box. Bu ne? Prizin şeyi. Priz şeyi buldum. Priz bak. Prizin böyle değişik bir şey var.
Aa evet.
Priz şey.
Ben şöyle bir şey buldum. Nereye gitti o?
Oğlum bu ne?
Bekle, ben çok güzel bir şey bulmuştum. Boş, bu oyuncak gibi bir şey. Boş ver bunu da. Ben bir şey bulmuştum kanka ya.
Nasıl? Nasıl bir şey?
Böyle beyazdı. Bekle bir dur.
Şurada.
Hayır hayır o değil. Küçük bir şeydi. Şuradan gözüküyordu. Dur şuraya geçeyim bir.
Şu. Bu mu?
O değil oğlum. Bir çık oradan, bir çık. Orada bir yerdeydi.
Bu ne bir de?
Ay.
Oğlum salyangoz var.
<laughs> Arkadaşlar beyaz bir şeydi de o kadar göstermeye gerek yoktu. Çünkü küçük bir şeydi yani. Gösterilecek bir şey değildi.
Evet.
Boş yere normal bir şeydi.
Tahta.
O örümcek ağı.
Tahta. Bak. Aa, Lego şey mi?
Şöyle bir tane tahta bulduk. Kapı, kapıları durduruyorlar arkadaşlar.
Lego.
O O Lego.
Lego. Lego var sesi.
Lego var. Şimdi bir iki dakikada tamam bir şey işte, öyle bir şey.
Yok o Lego değil. Şey bulunuyor ya. Marketlerde Lego böyle oyuncak var içinde.
Aha.
İçinden oyuncak çıkıyor.
Arkadaşlar bitti. Bir tek bir şuralara gitmedik de orada hiçbir şey yok zaten.
Orada bir de abi var. Nasıl nasıl?
Evet. Abi gözükmek istemez.
Bu ne? Nem.
Kanka boş ver ya. Reklamlı şeyler şimdi.
Nem kar.
Sonra telif yiyeceğim. Allah Allah.
Ve arkadaşlar sözümüzü tutuyoruz. İlk şu sağdakine sola soldakine gireceğiz.
Çivi var. Çivi var. Uzun. Uzun çivi var.
Bir şey olmaz, bırak çivileri, tam at şuraya.
Oha. Bu ne?
Torpil.
Torpil bulduk lan. <laughs>
Dur, markayı gösterme. Markayı gösterme. Şöyle yapacağım.
O markası yazmıyor ki. Markası zaten.
Al kanka.
Bir de yakılmaz ama.
Oğlum patla, patlar falan.
Patlamaz. Çakmak gerek.
Arkadaşlar.
Dur bakacağım bak.
Arkadaşlar ye, e, yemin ederim şeydi o. İçi böyle sallanıyor herhalde, şeydi, patlamamıştı. Ya ben torpilli çok bilmediğim için bilmiyorum. Ya gel oğlum, durma orada, bak bir şey olacak ya. Gel şuraya gireceğiz hadi.
Hayır giriyorum.
Giriyoruz arkadaşlar, şuradan şuradan girelim.
Bir. Ben.
Aa, Beypazarı tam göster ve telef yiyeceğim.
Aa burada kim kaybetmiş lan?
Boş ver oğlum, küçücük şey. Bir şey değil onlar. Arkadaşlar şurada da kanka burası full sinek bu arada ama. Aa, şurada içki var. Burada içki falan içiyorlar arkadaşlar. Bak şurası, gel şuraya gel, bir şuraya gel.
Yumurta kabı.
Buranın içi şöyle arkadaşlar.
Bekle. İçeriye bakacağım.
Şurada böyle minder falan var.
İçeriye birazcık bakacağım ben. Bant var.
Full gazete var bir de arkadaşlar. Bakın.
Ya baya ya fazla bir şey yok aslında.
Evet, dönüyoruz. Güzel bir video arkadaşlar. Bu arada e, videonun ismini ne yapayım Ömer? Videonun ismini şey.
O şey vardı ya kanka. Torpil niye?
Sınıf arkadaşım Ömer'le Ömer'le video e, yıkılan eve gittik. Yıkılan terk edilmiş yere gittik.
Bir şey daha buldum.
Kanka videonun ismini terk... Bu biliyorum kanka, krem gibi bir şey bu. Ha yok lan. Aman boş ver, gel gel, tamam bitti. Başka bir şey yok, gel. Bırak onu, kozalağı falan bırak kanka. Ne işimize yarayacak o?
Okulda oynarız.
Oğlum okul da o kadar büyük. Oynayamayız. Hem şey, Ahmet Hoca gelirse saklayamayız ki. Ahmet Hoca da şey arkadaşlar, bizim okulda hiçbir şeye izin vermiyor. Hiçbir şey derken futbol oynamaya hiç izin vermiyor arkadaşlar. Daha doğrusu o değil.
Ya bir şey olmaz kanka, oynarız.
Direkt, direkten okul yani. Okul izin vermiyor ama biz gizlice oynuyoruz. Hey. Şimdi geri dönüyoruz. Şuradan dikkat şey yapacağım. Çok kayıyor çünkü arkadaşlar burası.
Bir de az önce torpil bulduk ya. Torpil şu an yok.
O torpili ben attım.
Torpil ama şey, o yakı, yakma şeyi yoktu.
Çıktık arkadaşlar. Burası arkadaşlar. Bak. Şuradan aklınızda kalabilir. Acı sorulur mu yanana? Burası.
Abi beton sürüyor abi.
Gelirseniz görürsünüz arkadaşlar. E, aa Araf'ın çektiği video bur- burasıymış derseniz. Şimdi Ömer'le beraber arkadaşlar. Benim topumla mı oynayalım, Ömer'in topuyla mı? Ömer'in topu turuncu arkadaşlar ama benim topum Şampiyonlar Ligi topu ama çakma Şampiyonlar Ligi topu. Çünkü markası Albeni arkadaşlar. Çiko- çikolata Albeni var ya, onun markası.
Abi benim.
Gösteririm şimdi. Yani siz biliyorsunuz zaten. Yok lan, bilmiyorsunuz. Ama biliyor musunuz bilmiyor musunuz onu tam bilmiyorum. Benim topla hiç video çekmedim ki. Peki.
Video çekiyoruz.
Kime?
Bizi kendimizi. YouTuber'ım ben.
Tabii canım tabii.
Evet vallahi.
Göster kaç abone var.
Ya şu an gösteremem, videodayım şu an. Al bak.
Evet tamam. Sanırım mı?
Hı? Ne? Ne?
Tamam sen.
Yo, top oynayacağız. Videoyu bitirince sen de gelirsin, beraber oynarız. Onu kim attı lan? Tövbe. Ne oluyor oğlum? Topları alayım. Ha, siz de mi video çekiyorsunuz? Biz de video çekiyoruz. <laughs> Arkadaşlar burada iki, iki kişi buluştuk.
Bekle.
Bunlar da video çekiyormuş. O zaman gel YouTuber YouTuber'ı gözük, gö göstersin. Sen YouTuber mısın?
Sen kaç abone?
doksan altı abonem var benim.
Aha ben yüz dokuz abone. Allah Kur'an Kerim aslında.
Kumsal ben de video çekiyorum.
Ne?
Ben de video çekiyorum.
Ben de çekiyordum, bana mahkeme açıyorlardı, kapattım.
Gel Ömer. Arkadaşlar biz top oynayacağız. Benim top bu. Ömer'in topu turuncu. Gel Ömer oynayak. Ömer gel.
Köşe değil, açık ya.
Hadi. Evet arkadaşlar geçiyoruz. Ömer'in topu arkadaşlar daha hafif ve bir de güzel. Gidiyor mu? Gidiyor mu? Öyle dedin zannettim. Arkadaşlar daha demin bir tane arkadaşımın arkadaşıyla buluştuk. O da şeymiş. O da top, e, o da ay top oynuyormuş diyorum ya. YouTuber'mış. O da video çekiyordu.
O topu oynamıyorum.
Az kanka bu bu.
Tamam da bunu.
Bu arkadaşlar biraz daha iyi. O yüzden bunu oynayacağız. Kamerayı şuraya koymak isterdim ama aslında, aslında koyayım da nereden duracak, nasıl duracak?
Koyamam koyamam.
Şöyle durur mu?
Bekle.
Arkadaşlar böyle çok kötü olur. Yok. Arkadaşlar ben elimde tutacağım, çekeceğim öyle. Ben Ömer'e şut çekeceğim arkadaşlar. Ömer de tutmaya çalışacak. Ne oldu? Arkadaşlar Ömer'in bir annesi çağırdı. Gidip geliyor, o zamana kadar ben de oynayayım. Ömer'in topu bu. Benim topumu da gördünüz zaten.
Hani pen doldurma.
Senin paran yoksa ben alırım.
Sektireceğim arkadaşlar.
Anne! Ben dondurma alabilir miyim?
Şimdi izleyin. üç, dört, beş, altı. altı sektirdim arkadaşlar. Elimde aslında kamera vardı. Efendim.
Ben şimdi geleceğim, bekle.
Tamam. Kaç dakika sürer?
Hadi gidiyoruz.
Kaç dakika sürer?
İki.
Arkadaşlar Ömer bir yere gidecekmiş. iki dakikaya geliyor. Tamam.
ARAF.
Heh. Bu ne?
Anne.
Ha, teşekkürler.
Bunu da al.
Yok tamam istemiyorum.
Al. Ya ben bizim evde çok var, al.
Ya yok.
Bir koli var.
Aboneli birisiyle karşılaştım arkadaşlar.
Tamam.
Şu an ünlü oldum arkadaşlar.
Evet.
Abo ananı çekiyor.
Bu da YouTuber.
Onun o yüzünü göstermiyor, salak mısın?
Gördüğünüz gibi arkadaşlar.
Sen gösteriyor musun yüzünü?
Ha tamam. Evet. Ha bak.
Gösterme.
Tamam göstermiyorum. Çık o zaman. O yüzünü göstermiyormuş. Ya bu halleyleri ne yapacağım ben şimdi?
Kredi kartını versene.
<laughs>
Gidelim mi? Babam kaçta geliyor?
Bir halleyi ben yerim, bir halleyi de Ömer'e veririm.
Ne
Şuraya oturayım. Bir tanesini yiyeceğim. Siz bekleyin arkadaşlar orada. Ne? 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 Söyle.
Tamam. Ee, senin bir tane arkadaşın var ya Ömer. Diyor ki oraya lan Ömer diye bir tane çocuk var ya YouTube'da. O mu ne diyor? O sırada kredi, kredi kartı bendedir.
Kanka bir şey diyeyim mi? Ben canlı yayın açıyorum ya.
O sırada kredi kartı bendedir. Dırın dırın dırın.
Yemin et. Alacağız mı şimdi?
Ya babam bekleyeceğim. Kanka canlı yayın aç, canlı yayın aç kanka. Yemin ederim canlı yayın açma. Ne olur artık, ne olur. Yemin ederim aç.
Hı?
Az önce açabiliyorum. Dur araba araba söyle araba.
Arkadaşlar kameraya bir şey oldu. Ne oldu?
İki kere üç kere açtım ben. Tamam dur canlı.
Yayın açacak onu. Açacaktım da biliyor musun?
Ben de geleyim mi?
Hayatım kaydı biliyor musun ARAF?
Hı?
Ay, hayatım kaydı şurada.
Nasıl?
Sen ne yapıyorsun orada?
Kamera şey oldu, onu yapmaya çalışıyorum. Bulanık gösteriyor. Bu niye bulanık gösteriyor? Arkadaşlar kusura bakmayın, bu bulanık gösteriyor. Hadi Ömer ya. İki dakika dedin. Şu şuraya atayım. Alırım sonra. Şuraya şurada dursun. Arkadaşlar kusura bakmayın. Kamera birazcık böyle gözükecek. Yapacak bir şey yok. Bir şey yapamıyorum ben. Kameraya bir şey şey oldu herhalde. Çıkarmaya çalışıyorum. Çıkaramadım. Bekleyin. Neyse eve gidince ıslak mendille silerim onu. Ne ne?
Senin abonen kaç?
doksan altı, ay doksan yedi.
doksan yedi mi? Bunu da yüz dokuz.
Tamam ben yetişirim. Kolay.
Baba. Annem dedi ki e, babam gelince babamla hayalin dondurma almaya gidersin dedi. Ben ama
Evet arkadaşlar Ömer hala gelmedi. Ben şunun yanına gideyim. Ömer nerede? Gelmedi hala. Gelmedi herhalde hala. Bir eve gidecekti.
İyi sana
Geldi mi? Gel Ömer ya, arkadaşlar seni bekliyor. Kanka bak bir de kameraya şey oldu. Anlamadım ben bunu.
No.
Bir şey oldu işte. Bulanık gösteriyor.
Kamerasını şey elini sürdün ya. Şey kamerayı eline sür.
Kanka burada e, kumsal bismillah.
Oy. Ne bu?
Şunu geliyor mu lan?
Bir şey mi?
Neden işte?
Oldu mu? Azıcık oldu da hala şey.
Bir kılıfı çıkar.
Dur bekle. Aynen kılıfı çıkartayım sonra telefon düşsün, telefon S L olsun. Aynı kanka kılıf çıkarınca ne oluyor?
Hayır, elimden, elimden daha kolay.
Aa oldu tamam. Biraz oldu. Kırılmış lan şura.
Ehliyetini bakkaldan mı almışlar?
Aa harbi. O yüzden. Kırılmış.
Gel gel.
Niye?
Biraz daha
Kırılmış.
Bilmiyorum.
konuşuruz. Oynama, oynamayı.
Arkadaşlar kusura bakmayın şu an şey bozuldu kamera. Kamerayı yapmaya çalışıyorum.
Benim babamınki de öyle olmuştu.
Marka ne?
iPhone
Kaç?
Yedi.
yedi. Neyse gel o zaman arkadaşlar ben burada videoyu bitiriyorum. Bay bay. Like atıp abone olmayı unutmayın. Görüşürüz hep Ömer.
Bay bay.